Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere Farmasi Age Reversist ürün grubundan bahsetmek istiyorum. Kırışıklıklar üzerinde tartışmasız bir numara ürünümüz. Kullanım rutininden biraz değinelim. Normal kullanımınızda temizleme jeliyle öncelikle temizliğinizi yapıyorsunuz. Sabah akşam uyguluyor olacaksınız. Serumunuzla sadece şu şekilde tek puf kırışıklıkların olduğu noktalara uyguluyor olacaksınız arkadaşlar. Yüzün tamamına değil. Hemen arkasından yüzün tamamına uygulayacağınız gündüz kremimiz. Bunu kullanıyor olacaksınız ve sabah akşam düzenli bir şekilde kombin halinde uygulamanız lazım. Yani mutlaka serumuyla uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ve bir de küçük balmımız mevcut. Göz çevresi için kırışıklıklarımızda etkili olan kremimiz. Bunların kullanımında arkadaşlar laminaria ekstresi özellikle elastikiyet kaybı başlamış olan cilt yapısında onarıma ve altta oluşmuş olan o iniş çıkış böyle dokunun bozulmuş olan noktalarında alttan dolguyu sağlatarak aslında düzenlemeyi sağlamakta. Biliyorsunuz yaşlanmayı önleme gibi bir durumumuz yok. Fakat geciktirmek elimizde ve bu ürünlerimiz de bize bunu sağlıyor olacak. Şimdi gelelim Age Reversist'in hızlı bir şekilde kırışıklıkları gideren ürününe. Harika bir kit. Şu şekilde arkadaşlar. Tek kullanımlık şaseler halinde. Bakın bu şekilde. Bunları uygulamaya aldığınız noktalar kırışıklıkların direkt üzeri olacak. Göz çevreniz, alın bölgeniz, derin kırışıklıklar hangi noktadaysa oraya direkt uyguluyorsunuz. Tamam mı? Ve 5 dakika kadar bekliyorsunuz. O 5 dakika sonrasında cilt tamamen açılıyor, geriliyor ve o kırışıklıkları ortadan kaldırıyor. Etki seviyesi 6 ila 8 saat aralığındadır arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu kullandığınız zaman normal özel günlerinizde, davetlerinizde, toplantılarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ani değişiklikleri görmek istiyorum diyenler, özel kınamda, düğünümde yapmak istiyorum diyenler için harika bir ürün. Anında o derin kırışıklıklarınızın açıldığını görmek sizi de mutlu ediyor olacak. Dediğim gibi yalnız dikkat etmeniz gereken kısım, 6 saat ile 8 saat aralığında etki seviyesi olması. Eğer günlük rutin kullanımınıza dahil etmek istiyorsanız etki seviyesi geçtikten sonra temizlemiş olduğunuz, arındırdığınız cildinize tekrar yenileyebilirsiniz kırışıklık noktalarına. Burada bir dikkat etmenizi istediğim şey daha var. Eğer ki jeli çok fazla kullanırsanız, ki bu o kadar kıymetli bir krem ki uyguladığınız yere ince bir tabaka halinde sürüyor olmanız gerekiyor. Eğer ki beyaz bir tabaka kalıntısı hissettiyseniz gözle görülür bir şekilde demek ki fazla kullandınız demektir. Küçük ıslak bir bez yardımıyla fazlalıkları alın. Bir dahaki kullanımda fazla kullanmamaya da özen gösterin derim. Burada bahsetmek istediğim bir ayrıntı daha olacak. Kremimizde Age Reversist balmımız, biliyorsunuz evet kırışıklıkları üzerinde etkisi olduğu gibi gözaltı yorgunluktan kaynaklı torbalanmalarda da harika etki ediyor. Kullandığınız alanda rahatlamayı sağlıyor. Gözlerinizdeki o ağrılı süreçten, işte yorgunluk kaynaklı olur, atıyorum ağır makyajlardan kaynaklı olabilir. Onları temizledikten sonra uyguladığınızda sizin o göz çevrenizdeki rahatlamayı küçük balmımızla sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve tartışmasız bir numaralı ürününüz olacağını garanti ediyorum. Kırışıksız günler için. Hoşça kalın diyorum. Güle güle kullanın.